Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gündemde olan bir modelle geldim. Çok şık, oldukça da gösterişli bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Bugünkü modelimizi polyester iplerimizle yapacağız. Hepsi leylak e, marka arkadaşlar. İp numaralarımı ve fiyat bilgisini de modelimizin sonunda, yani videomuzun sonunda hepsinden bahsedeceğim. Hemen modelimizin yapımına geçelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, ben şöyle yazmamın, model yazmamın kenarına yeşil zürafalarımı geçtim. Tekrardan zürafamın içerisine ipimi, yeşil ipimi sabitledim. Ve buradan devam edeceğim arkadaşlar. Ara oyası koymayacağım arkadaşlar. Ara oyasını sizler istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben direkt modelimizle başlayacağım. Şöyle arada bir altı zürafa kadar zürafa bırakacağım. Daha sonra da modelimizi kuracağım. Şöyle iki boş zürafa bırakabilirsiniz. İsterseniz de ara oyası kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde tamamlayabilirsiniz bu modeli. Ben biraz e, ara oyasız beğendim bu modeli. Tabi sizler de istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle altı tane zürafamı yaptım. Tekrar bir altı zürafa daha ekliyorum arkadaşlar. Toplamda on iki zürafa başlangıcında ilerlemiş olacağım. Çünkü diğer altı zürafamızı da tepe olarak kullanacağız. Modelimiz için, zemin kısmımız için. Şöyle ben biraz uzun almışım ipimi. Çekiyorum. Zürafa yaparken de arkadaşlar üstten doladığınız zaman daha muntazam bir zürafa elde edebilirsiniz. Eğer denemeyen arkadaşlarımız varsa şiddetle de tavsiye edebilirim. Üstten iki defa dolayarak zürafalarınızı daha muntazam bir hale getirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, ben <clears throat> dediğim gibi ara boşlukta altı zürafa kullanmayı düşünüyorum. Sizler istediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz ara kısmınızı. Şöyle altı zürafa arkadaşlar, tekrar geri döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altılı bir tepe yapacağız arkadaşlar. Burada modelimizin zemin kısmında. Şöyle altıncı zürafama batırıyorum iğnemi. İpimi iğnemin üzerine alarak şöyle tekrar baş parmağımla ipimi tutarak arkadaşlar geri dönüyorum.
Bu sırayı arkadaşlar tekrar zürafalarımızı yaparak devam edeceğiz. Bir yan zürafaya geçerek altılı bir tepe yapacağız arkadaşlar. Her bir sırada zürafa sayımız eksilecek. Şöyle beş tane zürafam kaldı. Tekrar ilk zürafama batarak geri dönüyorum. Geri dönerken de arkadaşlar bu alt germe ipinizi ayarlarken şöyle baş parmağınızı kullanarak ayarlayabilirsiniz. Tam boyutuna gelecektir. Ve tekrar aynı şekilde zürafalarımı yaparak devam ediyorum. Şöyle dört tane zürafam kaldı. Bir kalana kadar arkadaşlar bu şekilde eksiltme yaparak burada bir tane kaya oluşturacağız. Şöyle iki tane zürafam kaldı. Tekrar son kez geri geliyorum. Tepe kısmımıza bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafamız biraz iri olabilir arkadaşlar. <clears throat> Şöyle tepe kısmındaki zürafamı biraz geniş tuttum. Ve tekrar tepedeki zürafamın içerisine batarak şöyle ipimle birlikte geri dönüyorum. Ve buraya tekrar batarak arkadaşlar bu yuvamıza şöyle orta boylarda olacak şekilde pırpır yapıyoruz. Çok uzun olmayacak şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle boyutunu göstereyim.
Şöyle beş tane arkadaşlar uzun uzun, orta boydan birazcık bir tık uzun beş tane pırpır ekledim. Kayamızın üst kısmını arkadaşlar. Şöyle daha net biraz parlıyor. Buradan arkadaşlar yeşil ipimizi kesiyoruz. Tekrardan şöyle buradaki bakın kayamızın dibinden tekrar yeşil ipimi bağlıyorum. Tabi bu işlemi kesmeden de devam edip daha sonra da kesebilirsiniz arkadaşlar. Zemin kısmımızı hazırladıktan sonra buradaki buradan direkt inip tekrar aradaki ipi de kesebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de ara oyası olarak başka farklı bir renkte yapacaksanız burada direkt yeşil ipinizle tepesini yapıp beş pırpırımızı yapıp ipinizi kesip tekrar ara oyasını başka bir iple veya arada başka bir ara oyası da kullanabilirsiniz. Şöyle tekrardan arada zürafa yapmak istiyorum. Ara oyası kullanmadığım için ara boşluğumuzda şöyle dört ve altı. altı tane tekrardan zürafamı yaptım. Tekrar arkadaşlar bir altı zürafa daha ekleyeceğim. Yani toplamda on iki zürafa ileri gitmiş olacağız ve altı zürafamızı geri dönerek bu şekilde tepemizi yapıp beşli pırpırlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben arka tarafta şuradaki tepemizin aynısından yapıp sizler için tekrardan geri döneyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle zemin kısmına iki tane daha ekledim. Gördüğünüz gibi ara kısmında arkadaşlar altı tane zürafa bıraktım. Sizler istediğiniz şekilde istediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz. Tabii benim bu yaptığım biraz sık bir model arkadaşlar. Biraz e, sık dip dibe yaptım. Sizler biraz daha arayı açıp ara oyası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler de bu şekilde kullanabilir zemin kısmını. Hemen diğer bir işlemimize geçeceğim arkadaşlar. Diğer işlemimize de sarı bir ipimi kullanacağım. Şöyle arkadaşlar ipimi üstten tutuyorum. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç ve dördüncü şöyle zürafama batıyorum.
İpimi iğnemin üzerine atıyorum. İpimi dolayarak buraya bir tane şöyle düğüm atıyorum. Bu ipim arkadaşlar alt germe ipi olarak da sağ tarafa yatacaktır. Hemen şöyle bir yan zürafama batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle tepedeki zürafalarımızı kullanacağız arkadaşlar. Şöyle iki, şöyle üç tane yeterli olacaktır arkadaşlar. Çok arayı açmak istemiyorum. Burada arkadaşlar daha iri de yapsanız, mesela dörtlü zürafa da yapsanız sizin için kafi, nasıl gelecekse o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani burada ipimizi şu alt zemin kısmına sabitlerseniz dört zürafa çıkartırsınız. Ben bir üstündeki zürafadan batarak şöyle üç tane zürafa çıkardım. Baştaki zürafama tekrar batarak geri dönüyorum. Bir yanındaki zürafama batarak tekrar aynı sırayı arkadaşlar şöyle tekrar ilerletiyorum. İki tane zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Ve tek kalan zürafama batarak bir tane zürafa yapıyorum ve en son tekrar zürafama geri dönerek şöyle üçlü bir tepe yapıyorum arkadaşlar. Burada ipimi kesiyorum. Alttaki şöyle ipimizi de keselim. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle dip kısmından batarsanız dört zürafa çıkar. Bir üstünden de batarsanız da üç zürafalı bir tepe yapmış olursunuz. Tekrar yine aynı işlemi arkadaşlar şöyle ipimi şöyle modelimin üzerine koyuyorum. Buradaki en tepedekinin bir altındaki zürafama batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak bir tane düğüm atıyorum. Şöyle bakın bir altındaki zürafama batıyorum. Bir diğerine geçiş yaptım. Bir altındakine de batarak üç tane zürafa elde ettim. Tekrar başa dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar üç, iki, bir diye kesme işlemi yapıyorum.
Ön tepe kısmımıza tekrar batarak iplerimizi kesebiliriz. Bakın arkadaşlar, iki yanında da şöyle kanatlarımız oluştu. Dediğim gibi dörtlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta isteyenler beşli de yapabilir ama ben şöyle kibar olsun istedim. Birazcık daha küçülttüm modelimizi. Diğer işlemimizde arkadaşlar şöyle farklı bir renk kullanacağım. Yine aynı rengini de kullanabilirsiniz. Burada kanatlarda kullandığınız rengi de kullanabilirsiniz. Şöyle pembe tonlarında bir ip kullanacağım. Şöyle ipimizi ayarlayalım. Şöyle bir tane ilk pırpırıma batıyorum arkadaşlar. Pırpırımın içerisine batarak dört tane pırpır ekleyeceğim. Çok uzun olmayacak şekilde arkadaşlar, şöyle orta boyun bir altında olacak şekilde küçüğün bir büyüğü diyebiliriz. Tabi eliniz hangi pırpırlara alışkınsa genelde ortaya o çıkacaktır. Şöyle üç ve dört. dört tane pırpırımızı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle pırpırlarımızı iğnemize, iğnemizin ucuyla topluyorum. Buradaki ipimi iğnemin üzerine atıyorum. Alttan tek dolayarak şöyle yukarıya doğru bir düğüm atıyorum. Ve bu düğüm, düğüm attığım aradan arkadaşlar şöyle üç tane pırpır ekleyeceğim. Şöyle bir tane de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Dileyenler üç tane de yapabilirler pırpırlarını. Ben şöyle tek bırakacağım pırpırımı. İsteyenler üçlü de yapabilirler arkadaşlar bu kısmı. Ben bu şekilde ilerletip devam edeceğim. Şöyle pırpırımın içerisine tekrar batıyorum. Yaptığımız pırpırların boyutunda olacak şekilde arkadaşlar tekrar iniyorum. Ve bir yan pırpıra geçiyorum.
Bu aradaki ipi keseceğiz arkadaşlar. Bu arada ipimiz kalmayacak. Tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Bütün pırpırlarımın içerisine dörtlü pırpır yapacağım. Ve tepesine de tek pırpır yapacağım. İsteyenler üçlü de yapabilirler ama böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha tatlı durdu. O yüzden bir tane bıraktım. Tabi sizler de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar bu kısmı. Bütün pırpırlarımıza aynı işlemi uygulayacağız. dört tane pırpırımı yaptım. Tekrar iğnemin ucuyla arkadaşlar şöyle hepsini topluyorum. Alttaki ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Ve bu aradaki arkadaşlar düğümümüzü attığımız kısımdan tekrar batıyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın içerisine dönerek de bitiriyorum. Bütün pırpırlarıma aynı işlemi uygulayacağım. Ben sizler için tekrardan modelimin bitmiş haliyle de sizlere tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Dediğim gibi arkadaşlar ben böyle sık bir şekilde ayarladım modelimi. Sizler istediğiniz şekilde arasını açabilirsiniz. Hatta ara oyası koyarak da arkadaşlar bu benim aradaki yaptığım zürafaları yapmadan direkt yeşil ipinizle, yani şöyle boş olarak düşünün. Direkt altı zürafayla başlayıp şöyle tepenizi yapıp arkadaşlar çiçeğinizi yapabilirsiniz. Ben bu arada arkadaşlar bu aradaki ipleri kesebilirsiniz demiştim. İsteyenler kesebilir, istemeyenler de böyle benim gibi kullanabilirler arkadaşlar. İsteyenler de tabii ki kesebilirler. Tabii ki sizin naçizane fikrinize kalmıştır arkadaşlar. Bu modeli gerçekten çok çok beğendim. Beğenerek de yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu modelimizin fiyatı arkadaşlar doksan T L'den yüz T L'den yapabilirsiniz. E, bütün malzemeleri sizden olacak şekilde ayarlayarak da tamamlayabilirsiniz. Böyle bir modeli arkadaşlar ben bayağı bir sık yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi dip dibe yaptım. Böyle bir model bu sıklıkta kesinlikle de doksan yüz T L'ye yapabilirsiniz. Hatta ben dediğim gibi sizlere biraz da göstermek için böyle sık bir şekilde kullandım ama kesinlikle böyle sık kullanmayın. Hatta sekiz zürafa dokuz zürafa bırakabilirsiniz. Modelimiz zaten şöyle gördüğünüz gibi iri çiçekli bir model. Tabi böyle sık seven arkadaşlarımız da vardır. Ben de böyle sık seviyorum.
Sık modelleri çok çok beğenerek de yapıyorum arkadaşlar. Genelde seyrek modellerden uzak duruyorum. Böyle daha şık durduğunu düşünüyorum. Bu benim naçizane fikrim arkadaşlar. İp numaralarımda da şöyle iki yüz otuz numara mavi bir ton. Sarı e, numaramda üç yüz kırk yedi. Pembe tonumda da dört yüz yirmi dört numaralı pembe tonumuzu kullandım. Yeşilimizde de yedi yüz otuz bir numaralı yeşil polyester leylak marka arkadaşlar ipimizi kullandım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Şöyle Instagram adresi olmayan arkadaşlarımız ekran görüntüsü alabilirler. Ee, Instagram adresimde de zaten şöyle fotoğrafımızın yakın çekimini de bırakacağım arkadaşlar. Oradan da fotoğrafı kaydedebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.